Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde arkadaşlar sizlerle birlikte oyuna bir artı üç gelmiş ve ben de bu bir artı üç ile birlikte arkadaşlar kasa açılımı yapacağım. Bakalım hangi kasalardan açacağız? Bir bakalım. Gider kasasından açalım önce. on bir artı otuz üç. kırk dört tane bundan bir açalım gençler. Şöyle seslerini de alalım. Bir atar kasası da açalım. on iki bin iki yüz, on iki bin beş yüzden de atar kasası açalım arkadaşlar. Başka ne açabiliriz buradan kasa olarak? Destelere girelim bakalım. Destelerde. Destelerde bir şey yokmuş arkadaşlar. Normal destelere bir artı üç gelmemiş. Setlere bakalım. Setlerden belki şu Ağustos kasasını da alabiliriz. Ya da yirmişer tane de şey açalım arkadaşlar. Süper Ağustos da açalım. yirmişer tane Ağustos ve Süper Ağustos açtık arkadaşlar. Şimdi çantaya kasalarımıza gidecek olursak arkadaşlar. kırk dört tane gider kasası, kırk dört tane atar kasası, yirmi tane Süper Ağustos kasası, yirmi tane de e, Ağustos kasası. Ağustos kasasından Şeytan sınırsız çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Şeytan sınırsız çıkmasını istiyorum. Bu arada sesim niye kısık diye soracak arkadaş olacak. Şu anda saat gece on bir. Bir de uykudan da yeni kalktım. Aslında akşamüstü çekecektim ama yorgun olduğum için çekemedim arkadaşlar. Şimdi sunucu on üçten önce Ağustos kasalarından ve başlayalım arkadaşlar. Deagle bir günlük. Yıldırım garantili deste geldi arkadaşlar. Deste gelsin. Desteği nasıl olsa biriktiriyoruz yani. Nasıl olsa desteği biriktiriyoruz. Aga fe, silah verme ya. Deste çok işime yarar da silah verme. Silahların zaten çoğu bende şu anda sınırsız. Ama şuradan bir Glock demişim. Şey verirse bakayım bir. Buradan bir A P verirse sınırsız çok sağlam A P ya da şey tak eyvallah derim. M dört Süper doksan mı? Düşünsenize bir de bu kasadan M dört Süper doksan çıkıyormuş diyeceğim. Sınırsız bir de sınırsızın üstüne sınırsız çıkıyormuş. Ne şey yapar bir günlük A K kırk yedi. Şimdi gençler benim uğurlu sunucum biliyorsunuz. Uğurlu sunucum otuz yedi. otuz yedide bir açmaya başlayalım arkadaşlar. Kasalar diyelim. Atar kasasından bir açalım arkadaşlar. Gideri en sona bırakacağım.
yirmi beş bin Z P güzel arkadaşlar. yedi yüz elli materyal. Materyal gelme bak. Hesaptaki her şey artı yedi. on bin X P. Hesaptaki her şey artı yedi arkadaşlar. Bir rekabet rekabet lideri sunucusuna gidelim arkadaşlar. yirmi yıldız. Bayağı geldi iki yüz materyal. Ama bu kasadan çıkacak B M doksan üç ile M P X çıkabilir bana sınırsız. yirmi bin X P. kırk yıldız. Oha, yıldızlara bak. yirmi beş bin Z P. Uuu. on beş yıldız. Bayağı ballı bir Z P oranında bayağı ballı bir oldu arkadaşlar. on sekiz yıldız. Yıldız ve Z P'de bayağı bir ballı oldu atar kasası ya. yirmi yıldız. Bunları biriktirsem yemin ediyorum önümüzdeki sezon iyi Zula pası kasmıştık. Samimi söylüyorum, Zula pası çok iyi kasmıştık. yirmi bin X P. iki yüz elli materyal. Atar kasasının bir şeyi var ama şu materyal vermese, materyal vermese daha güzel olacak. on iki yıldız. Zula pasta kaç olmuşuz? Oo, bak. Şu kasaları nasıl olsa biriktiriyoruz. Bunları açmıyoruz gençler. Şimdi bir de bir hızlı başlat yapalım. Hızlı başlattan devam edelim gençler. Kasalar. Desteleri açmayacağım dediğim gibi. Oy! iki yüz elli bin Z P. Güzel gençler. Vallahi Z P'yi iyi çıkarttık. yirmi beş. Paso Z P çıkıyor. Ama materyal de çıkma be kardeşim. yirmi bin. Bana paso vallahi Z P çıkıyor gençler. Ciddi söylüyorum. on bin. Haydi. yirmi yıldız. yirmi beş bin X P. Vallahi bilsem atar kasasından alırdım gençler. Atar kasasının oranları iyiymiş ya. on iki yıldız. Bayağı bir şey çıktı yani. Sunucu otuz dokuza gidelim arkadaşlar. Atar kasasından bayağı bir şey çıktı ya. Ama bir sınırsız çıkmaz bundan. Baksanız arkadaşlar, paso yıldız. Ciddi söylüyorum, paso yıldız verdi ya. yirmi bin. on bin. Şu materyali vermese şaşacağım. Gider kasasını en sona bırakacağım arkadaşlar. on bin. yirmi beş bin. Zula Pasta da yüz elli olduk arkadaşlar. Bakalım o kasalardan kaç tane oldu bize. Silahlar, kasalar. Çünkü her sezonun kasasını biriktirdiğim için arkadaşlar. Racon jeton kasası on tane. Güzel. Her, her sezonun böyle jeton kasasını biriktiriyorum arkadaşlar ben. Sunucu yirmi bire gidelim arkadaşlar. Şu gider kasasından açalım. Gider kasasından bakalım ne çıkacak. Oo, elli bin Z P. Bak Z P konusunda çok şanslıyım gençler. Z P konusunda bir bal var sanki bende ya.
X P verip verip duruyor, beş yıldız. Şimdi nereye gidelim arkadaşlar? on yediye gidelim. on yedide açalım bakalım ne verecek. yüz materyal. yedi yıldız. beş yıldız daha. Arkadaş buradan hadi M doksan üç'e gelsin, sınırsız var ya. beş bin Z P. Z P konusunda iyi verdi yani. Benim hesap Z P konusunda şanslı. Herhalde sınırsız olduğu için benim hesabı da sınırsız çıkmıyor. yirmi yıldız bu arada arkadaşlar. Benim hesabı sınırsız çıkmıyor. Süper Ağustos kasalarında açarız arkadaşlar. on beş yıldız. yedi bin beş yüz Z P. yüz materyal. Materyal verme. Materyal bir ton var ya. Bir de silahlar artı yedi ya gençler. Hiç de gerek yok yani. Z P, Z P'de bayağı iyi çıkartıyorum yani. Demek ki benim hesabımın Z P'ye çok ihtiyacı var. beş bin Z P. Şimdi rekabet sunucusuna girelim arkadaşlar. Bir de rekabet sunucusunda açalım bakalım ne olacak. Rekabet sunucusuna da girdik gençler. yüz materyal. Materyal verme ya. Materyalde bir sıkıntım yok yani. yedi yıldız. on bin. yüz elli materyal. Abi materyali çok veriyor. Ben anlamadım gitti, materyali çok veriyor gençler. Samimi konuşuyor, materyali çok veriyor. yüz materyal. yedi bin beş yüz. yirmi yıldız. yedi bin beş yüz Z P. on bin. Bana bayağı bir Z P attı gençler. Nereden baksanız bu açımda bir milyon Z P yapmışımdır. on bin. dokuz yıldız. yedi bin beş yüz X P. yedi bin beş yüz. beş yıldız. Yok gençler, sınır satacağı yok yani. Yıldızı çok bol attı bak. on iki, on iki, yirmi dört. Kaç olduk? Oh, yüz altmış olmuşuz gençler. yüz altmış olmuşuz. Hazır şu jetonu da tam sıfırlayalım gençler. Kasayı da biriktiriyoruz ya. Hazır tam sıfırlayalım. Şu son kasayı da açalım arkadaşlar. Ya da şöyle bir şey yapalım. Setlere girelim. Nerede abi? Şu setlerden de bir alalım gençler. Nereden baksanız bayağı bir daha ilk kasada şey yaptı gençler. İlk kasada çıktı yani. İlk kasadan güzel bir Z P çıktı. Ama asıl kuantum destelerini açacağım arkadaşlar. Bir dakika kasalar. Heh. Hadi be, sınırsız bari bir silah çık da şuradan. Buradan Çeytak ve A P çıkabilirsin. F N F Pro verme ya.
Silah verme silah. Silah zaten sınırsız olarak Çeytak'la A P verebilirsin ama öteki silahlara ihtiyacım yok yani. Sultan garantili deste. Sultan'da modası geçti ya. Altın Vendetta. Vendetta gümüş. A K kırk yedi. Horoz garantili deste. Deagle. A W P. Hadi A P'nin sınırsız gelsin bu kasadan ya. Yok. Bu kasadan sınırsız gelme ihtimali yok gençler. Şimdi son olarak da otuz beşe gidelim. otuz beş tane de arkadaşlar şey var. Süper Ağustos kasamız var. Onu da D S'sini şey yaptık. Evet. Galaktik desen. Bir günlük karambit. Transform çıkartma. Arkadaş salak saçma desteler geliyor ya. Ama bayağı bir karlı kasa açılımı oldu. yedi günlük A U K. yedi günlük Groza. Silah verme bak. M doksan üç şey sınırsız vereceksen ver. Asil Quantum destesi güzel arkadaşlar. Transform alt eklenti. Terminator. Galaktik. Terminator. Yani hesaplayacak arkadaşlar şöyle bir önerim var. Şu Ağustos'ta Süper Ağustos kasalarından alabilir. Eğer ilkten Z P'yi düşünmüyorsa Ağustos ve Süper Ağustos kasalarından alabilir arkadaşlar. Bir günlük bir günlük veriyor silah. Çelik yeleğe ihtiyacım yok. Avuk. Verme silah verme. Şuradan hadi sınırsız M doksan üç'e ver bari ya. Bir günlük karambit. Oh, verdik, verdiği şeylerin hepsi sınırsız arkadaşlar. Samimi söylüyorum. Hepsi sınırsız. Kar doksan sekiz. Transform destesi. Terminator. Asil Quantum. Asil Quantum'dan bari hadi Groza'ya güzel bir Asil Quantum çık. Galaktik. Terminator. Şimdi arkadaşlar sunucu yirmiye gidelim. Sunucu yirmide de açalım. Yok arkadaşlar. Öteki kasalardan alsaydık daha iyiydi ama bayağı bir şey çıktı. Hadi şu sonunda da şu asil kuantumları açıp bitirelim arkadaşlar. Asil kuantum garantili deste. Hadi bir Groza'ya ver bari. Güzel bir silah ver bakayım. Groza'ya lazer geldi. Deagle'a kuantum geldi. Deagle'da ben kuantumu ne yapayım? Ki Quantum Plus var Deagle'da da yani. Sunucu otuz dörde gidelim arkadaşlar. Ben İstanbul'da oturuyorum. Hadi şu son destemizi de açalım arkadaşlar. Son desteden bakalım ne çıkacak.
Ayboğan Reis. Sahaya çıktı da hiç istediğim şeyler çıkmadı yani. Ama kasanın size bir şey söyleyeyim gençler. Şu atar kasasından bence alın. Videoda da gördünüz, bayağı bir Z P çıktı yani. Bayağı bir Z P çıktı. Ve bir artı üç kaçırmayın derim bence gençler. Bayağı bir Z P çıktı çünkü zaten hesaptaki Z P'yi görüyorsunuz. Ama hesap dizecek olan arkadaşlar için şu, şu önerim de var. Level düşünmüyorsanız, leveli ben kendim kasacağım diyorsanız hesap dizme konusunda Ağustos ve Süper Ağustos kasalarından alabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu, bu videolukta benden bu kadardı arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.